Diz protezinde amacımız hastamızın ağrısız, rahat, günlük hayatta her istediğini yapan bir e, insan olarak hayata devam etmesidir. Burada hastalarımızdan çok soru geliyor. Diz protezi sonrası neleri yapabilirim, neleri yapamam? Aslında ben de şöyle cevap veriyorum hastalarıma. Temelde bizi zorlayan iki temel hareket var. Bunlardan bir tanesi namaz kılma pozisyonuna gelmek. Diz protezleri namaz kılma pozisyonuna egzersizlerle ve çalışılarak gelinebilir. Ama bu diz protezin ömrünü kısaltan bir durumdur. Dolayısıyla namaz kılma pozisyonunu çok fazla biz önermiyoruz. Diz çömelme pozisyon da aynı şekilde diz protezini zorlayan bir durum. Bu da protezin ömrünü, uzun ömrünü kısaltabiliyor. Çünkü şu anda uyguladığımız protezlerin ömrü yirmi yirmi beş yıl civarında e, süreler veriliyor ama biz bunu ne kadar doğru kullanırsak bu süre o kadar uzayacaktır. Ama onun haricinde koşabilir miyiz? İstediğiniz kadar koşabilirsiniz. Merdiven çıkabilir miyiz? İstediğiniz kadar inip çıkabilirsiniz. Bisiklet kullanmak, yüzmek, bunların hepsi serbest. Aslında futbol meraklısı hastalarımız oluyor, basketbol meraklısı hastalarımız oluyor. Onlar diz protezi sonrası bunları yapmak istiyorlar ama biz bunların darbeli sporlar olduğu için e, ekleme gelecek ve proteze gelecek yükü fazla miktarda e, yansıtacağı için çok da e, bu konuda önermiyoruz. Başka bir soru, e, bu diz protezlerini yenileyebilir miyiz? Evet, protezleri yenileyebiliriz. E, protezlerin belli bir ömrü var dedik. Özellikle aradaki sıkıştırılmış plastiğin. E, dolayısıyla bunu yenilemek eskisi kadar zor değil. Ve e, özellikle son yıllardaki teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, protezlerin ömrü ikinci kez yapıldığında dahi oldukça uzun süre verilmekte. Bütün bu e, anlattıklarımdan özetle şunu söylemekte fayda var. Diz protez cerrahisi uygun hastaya yapılırsa memnuniyet verici ama bazı hareketlerde çok da kullanılmasını, yapılmasını istemiyoruz. Günlük hayata tekrar dönüş için çok önemli bir çözüm noktasıdır diz protezi.